Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star.
Ya abi ya. Ya abi ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynayacağız. Gördüğünüz gibi. O zaman hadi bakalım oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şu an oyundayız. Bakalım nereye atlayacağız. Ben de merak ediyorum. <laughs> Abi kaynara gitmek istiyorum ama korkuyorum. Gideceğim. <laughs> Gideceğim. Arkadaşlar. Oh. Deminden beri bu videonun aynısını çekip çekip duruyorum. Ah gene. Ne olduğunu söyleyeyim mi size? İkide bir internet gidip duruyor. İnşallah bunda da fail olmam. Lütfen. Zaten gece 12 gece diyorum yani. 12 oldu yani arkadaşlar. <laughs> Neden uyumadığımı da söyleyeyim isterseniz. Sahura uyumuyorum. Oruç tutuyor musunuz siz de acaba? Tutarsınız ya. Aha arkadaşlar biri indi. <laughs> Arkadaşlar beleşkil. <laughs> Arkadaşlar beleşkilin keyfi. Bu arada ilk öldürmeyi mi yapmışız acaba? Aa bu ne? Ha, at. Güzel. Güzel yani. Aha gel. Geldi. Of vallahi çok sıkıldım ha. 2 saattir oyun videosu çekeceğim çekeceğim diye 5 saat oldu. <laughs> Alt tarafı bir oyun videosu işte. Çek gitti. Uf, abi hiçbir yerde loot yok. Arkadaşlar yardım edin arkadaşlar. Aa. Ne yapacağım? Aha aha aha. Biri bana sıkıyor. Lan oğlum sen var ya. Abi. <laughs> Abi yürü git. Abi vallahi yürü git. Git git yürü git. Şurada ilk yardım olacaktı, Allah kahretmesin. Adama bak. Oğlum tüfeğimiz yok.
Abi. Git buradan. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Çabuk lan. Arkadaşlar lütfen arkadaşlar. Geliyor mu lan? Of, ayak sesi sandım. Neyse. Sorun yok. Arkadaşlar çok korkuyorum arkadaşlar, yardım edin. Abi ya. Ya bir yürü git. Aha. Tamam. Lan yürü ya. Lan beni sal abi. Beni sal. Abi. <laughs> Ben şarjördesin. Abi yem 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 yem. Ya of arkadaşlar. Ya bak diyorum size, bağımsızım bugün. Ya Allah. Abi. Of. Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Bir tane böyle şekil aldık zaten. <laughs> Arkadaşlar ilk videomuzu izlemediyseniz izleyebilirsiniz kanalımdan girip. Yani 2 dakikalık bir video olsa da bence eğlenceliydi. Bu arada o videoyu da bayağı hata oldu programda, o yüzden 2 dakika, yoksa bir 10-17 dakika vardı yani içinde. CS videosu bu arada. Kardeşi. Oğlum ben niye bağımsızım bugün ya? Lan oğlum yeter lan. <laughs> Oynatırım. Yürü. <laughs> Buradayım. <laughs> Bana bir tane bile sıkamayacaksın. Ha kaçıyor. <laughs> Neyse. Şimdi bence böyle ortalık bir yere atlamayalım ya. İkide bir ölüyoruz çünkü. Bak şu bölgeler sanki iyi gibi ama köprüye atlayayım. Çok mantıklı köprü. İnşallah biri gelmez. Hani başta da biri gelmesin yani. Ayıp günah. Günah yani. <laughs> Ya bir tane benzinlik vardı. Onun yerini unuttum. Onun yerini öğrenseydim. Ben de gelmiş. Ben bu eve girmeden rahat etmem. Oha, ooo.
Gene gireceğim. Sizin inadınıza. İnadına gireceğim. Burada bir tane silah var. Bana kal. Hemen. İnen var mı? İnen var mı? İnen var mı? Allah. Of be. Süper ya. İnen var mı? Sesimi duyan yok mu? Aha. Sen bittin ama. Abi bir tane bile vuramadım. Gel buraya. Sende de silah var biliyorum. Hadi çık. Çık ortaya al. Abi çüş ne biçim vuruyor. Arkadaş öldü herhalde. Abi öf. Ya ne öf arkadaşlar, adam bana bir vurmuş koymuş ama. Öyle iş olur mu ya? Ayıp günah. Madem öldürüyoruz, hediyemiz bu mu? Değil mi arkadaşlar? Ayıp ya. Ayıp günah. Ay günah dedim ya. Günah. Günah abi günah. Ben böyle bir şey gördüm. Abi hediyemiz buymuş. Bizim haberimiz yokmuş be. Ya daha kolay şu. Hemen iç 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 iç. Bir tane. Çabuk çabuk çabuk. Lan niye ortalıkta içiyorum ben ya? Çabuk iç bari. Şimdi şunu al. Şunun yerine. Bunun yerine bunu al al oğlum, 5 saatli mi alacağım? İnternet yüzünden. Evet hemen şu çocuğu vurayım arkadaşlar. Öyle bir etrafa bakayım. Ya zaten bir kesin birini öldüremeyeceğim. Gene internetim bok gibi. Aa biri çok bayır uçuyor arkadaşlar. Çok bayır uçuyor arkadaşlar. Öldüm. Ya aha. Evet. Çok ses çıkardım. Kesin ağzıma tükürecekler. <laughs> Oo görev tamamladım. Şimdi level atladım. <laughs> Nereden biliyorum? Yeah. Neredesiniz çocuklar? Babanız sizi öldürmemeye geldi. Çünkü biraz korkuyor. Kamyon içi dolu kamyon mu acaba? Bir baksam mı? Aa vallahi içi dolu kamyon. Bakayım. Var galiba. Galiba değil. Var. Yürü git. Of ne çıktı? Ya Allah Allah. Güzel bir şey çıktı sanıyorum bir bir şey yarıyor. Lütfen Allah'ım benim internetimi düzelt. Lütfen.
Ya abi taramalının mermisi yok ya. Arkadaşlar yemin ederim bağımsızlık ya. Bağımsızlık değil de ne? Arkadaşlar. Evet. Bağımsızlık değil de ne? Ne? <laughs> Değil de ne? Ben buraya gitsem bir hatam olur mu acaba? Vazgeçtim. O da geçmedim. Bundan güzel loot çıkıyor arkadaşlar. Zaten herkes biliyor bunu. Niye böyle bir şey söylüyorum? Of. Buradaki herkes ölmüş. Aha geri zekalılar bunlar. <laughs> Ama şurada... Ooo, beleş snipe. Arkadaşlar beleşim. Bu arada lan oğlum. Bir tane de tüfeğimiz olsun yani. Ay diyor. Şu silahın yenisi o. Ben onu alayım. Kimse almamış. Nasıl böyle? Ama. Neredesin lan sen? Gel adam sen. Adamsan gel lan. Neredesin? Ya da gelme vazgeçtim. Çok gerek yok yani. Abi nerede Midas? Midas. Abi ya. Ya onu. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Korkuyorum. Saklanayım mı? Bilmiyorum, çok gerekmez sanki. Kapat. Abi neredesin? Korkuyorum. Ha Midas neredesin? Oğlum. Ya. Aa, dur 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 dur. Bu çok mantıklı ya. Sanki çok mantıklı. Biraz saklandım ya. <laughs> Abi yürü git. Abi yürü git. Arkadaşlar. Ne yapacağım? Kaldırsanıza geri zekalı. Ya abi ya. Evet şimdi burayı kırılsanıza. Geri zekalı. Abi. Hayır ben değilim. Ah, ah. Arkadaşlar. <laughs> 9 canım var. <laughs> Of arkadaşlar, zaten onu yenemezdim ki ben. Abi 9 can ne? <laughs> Ya of. Ya çok fazla. Arkadaşlar. Ya. Son bir tur daha atak var. Abi bala bak. Adamdaki loot ne? Çok merak ettim ben şu an. Kötü. Abi göremiyorum. Seyret. Oo evet. Şaka geldi. Oo, açmış kasayı, ben daha yeni geldim. Aa, ben açmadım. Aa. Abi bu adam pro herhalde. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Abone olup like atmadıysanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.